Sabahın altısında uyandım. Neden? Erken uyanmayı kim icat etti? O ilk taşı kim attı ve kim onu takip etti de peşinden gitti? Çok merak ediyorum. Büyük de sövüyorum onlara. Hayır bir de girdim Instagram'a, girmez olaydım. Sabahın altısında kalkmış, sporunu yapmış, doğanın içinde. Allah'ım sabah şekeri gibi böyle bıcır bıcır bir hikayeler atanlar var. Anlatamam size. Ay ben senin sabah neşeni paylaşmak zorunda mıyım? Sabah bir insan uyandı diye mutlu olamaz. Uykudan uyanan bir insan mutlu olmamalı zaten. Ama bir de bu neşeyi böyle saçmaya çalışıyor. Bir de bunu böyle kişisel gelişimin içine kaktırmışlar bu dönemde. Kişisel gel- erken kalkın, sporunuzu yapın öyle. Ben böyle kişisel gelişmek istemiyorum. Ben uyuyamadığım bir kişisel gelişim istemiyorum. Erken kalktığım bir kişisel gelişim benim için kişisel gelişim değil ya. Değil. Bir de bu sabahın köründe bıcır bıcır storyler atıp insanların sinirlerini tepesine getirmeyin ya. Herkes sizin neşeni kaldıracak zorunda değil. Kaldırmak zorunda değil. Konuşamadım da sinirden. Ben kahvemi içmeden ayılamıyorum abi. Kahvemi içmeden ayılamıyorum. Ve oraya girdiğimde senin o bıcır bıcır eee, günaydın arkadaşlar falan görmek zorunda değilim ben bunu. Üf, çok sinirlendim sabah sabah. Neyse. Kahvem oldu. İçeceğim şimdi. Sonra enerjim yerine gelecek. İnanıyorum.